Merhaba arkadaşlar. Ya az önce kayıt aldım. Orada da sesini açmamışım. Kusura bakmayın. Tekrar kayıt alıyoruz. İki halka arzımızda tavan güzel devam ediyor. AKHAN bugün işleme başladı. Netcad yazılım ikinci işlem günü. Tavanda milyonlarca lot var. Bu arada niye tavuk kanadı yazdım? Arkadaşım bir tanesi yorum yazmış. İşte kılçıksız dediğim için işte pek samimi değilmişim. Biraz atarlanmış. Ben de dedim, ne yazayım dedim. O zaman ne söyleyeyim dedim. Tavuk kanadı yumuşacık şöyle tavuk kanadı gibi iki tane halka arzımız devam ediyor tavanlarına. otuz beş milyon lot Netcad yazılımda tavanda alış emri var. beş yüz kırk iki bin T L'lik bir hacim var. Hiçbir şey değil. dokuz bin yedi yüz lot bugün itibariyle el değiştirdi şu ana kadar. yüzde sıfır nokta sıfır iki el değiştirme oranı var arkadaşlar. İki günde toplamda yüzde sıfır nokta on dörde ulaştı. Hiçbir şey değil. Devam eder. Sıkıntı yok. Akhanun'a geldiğimizde kırk üç milyon lot tavanda alış emriyle devam ediyor. İlk işlem günü ilk tavanı yüz otuz beş bin T L'lik bir hacim var. beş bin yedi yüz lot el değiştirdi açılış itibariyle. yüzde sıfır nokta sıfır bir el değiştirme oranı var. Bugün bakalım özellikle Netcad alım fırsatı verecek mi? Diğer halka arzlarımıza baktığımızda üç ay mühendislik şu an nötre yakın, pozitif diyelim. Z G O yine tavan. Ya bu Z G O'yu alıp götürecekler ya. Formül pozitif, nötre yakın diyelim. Güzel. Bir de bugün arkadaşlar biliyorsunuz Beste halkında, halka arzında son talep toplama günü. bire kadar başvurunuzu yapın. Gecikmeyin. Ve S P K'dan dün akşam yeni halka arz onayı geldi. Sizlerle paylaştık. Ata Turizm, Madencilik, Taşımacılık, Kuyumculuk, İsviçre çakısı gibi bir şirket halka arzına onay verildi. Biraz tahtası büyük ama detaylar geldikçe de buradan paylaşacağız arkadaşlar. İki halka arzımızda tavan seyri gayet güzel. Kılçıksız ve tavuk kanadı gibi devam ediyor. Görüşürüz arkadaşlar.